Ee, Kenan dün e, günaydın diyelim önce Kenan'a.
Günaydın Gökhan Kayış, tüm ekip arkadaşlarıma iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Bizden de Ankara'ya selamlar. Dün Kemal Kılıçdaroğlu'nu e, ağırladı Olay T V ekranlarında. Başlıklarını aktardık. Seninle konuşuruz ama bir sıcak e, açıklama var galiba. Akşamdan mı gerçekleşti bu? Savunma Bakanı e, Hulusi Akar'ın neler anlattı bakan?
Evet, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar bugün Ukrayna'da ama gitmeden önce Ankara'da bazı gazetecilerle bir araya geldi ve gündemdeki sıcak gelişmeye ilişkin görüşlerini açıkladı. Gazetecilerin sorularını yanıtladı. Bu yanıtları birkaç gazetede bugün okumak mümkün. Hulusi Akar özellikle Amerika'nın CAATSA yaptırımlarıyla nasıl Türkiye'nin etkileneceğine ilişkin soruları yanıtladı. Çok fazla Türkiye'nin etkilenmeyeceğini, kısa vadede bir olumsuz bir sonuç doğurmayacağını ifade etmekle birlikte Bakan Akar buna yönelik çalışmaların hem Savunma Sanayi Başkanlığı'nda hem de Milli Savunma Bakanlığı bünyesinde sürdüğünü söyledi. Önemli açıklamaları vardı. Amerika ile Türkiye arasında yaptırıma neden olan konu başta S dört yüz krizi. Yani Türkiye'nin S dört yüz alması. Bu kriz nasıl çözülebilir? Amerikan Başkanı'nın bir rapor hazırlaması lazım. Krize neden olan koşullar ortadan kalktı demesi. Yani S dört yüz sorunu ortadan kalktı demesi lazım. Peki Türkiye S dört yüzleri rafa mı kaldıracak? İşte merak edilen sorulardan biri buydu. Ee, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar e, bu sorulara yanıt verdi. S dört yüz sisteminin Türkiye'nin güvenliği için bir ihtiyaç olduğunu, bir zorunluluk olduğunu, bir tercih değil zorunluluk olduğunu vurguladı ve Amerika ile bu konuda yaşanan tartışmalara ilişkin bazı ayrıntılar da verdi. Amerika'nın itirazları başta F otuz beş yeni nesil savaş uçağıyla S dört yüzlerin aynı yerde aynı şekilde çalışamayacağı yönünde bir iddiaydı. F otuz beşin sırlarının Rusya'nın eline geçeceği yönündeki bir kaygıdan ileri geliyordu bu. Ancak Milli Savunma Bakanı Akar bu konuda e, muhataplarına e, taahhüt verdiklerini e, ifade etti. E, bu sistemlerin birlikte çalışabilmesi için gerekli çalışmaları yapmaya, mühendis ekiplerinin birlikte oturup konuşmaya, birlikte çalışma yapmaya hazır olduğunu bu yönde teklif ilettiklerini ifade etti. Onun ağzından aktaralım. Şöyle söyledi Milli Savunma Bakanı. Bu bir mühendislik meselesi dedi. Bizim mühendislerimiz olmaz, yani bir sorun çıkmaz diyor. Ee, sizin mühendisleriniz olur, sorun çıkar diyor. Otursunlar, konuşsunlar. Yetmez mi? NATO'da gelsin, Amerika olmaz dedi. Bunları hep konuştuk. Amerikalı Savunma Bakanı gittiğimizde F otuz beşte S dört yüzler etkiliyor birbirlerini dedi. Ee, kim dedi diye sorduk. Amerikalı bir pilot. Peki bu pilot kaç kere F otuz beşle uçmuş diye sordu e, Milli Savunma Bakanı. Yani aslında örnek de verdi Milli Savunma Bakanı. İsrail'in F otuz beşleri aktif olarak kullandığını, hatta Suriye'de de S dört yüz sistemi olduğunu, İsrail'in F otuz beşleriyle Suriye'nin S dört yüzlerinin aynı hava sahasında e, kesiştiğini, bir araya geldiğini ancak bir sorun çıkmadığını ifade etti. Bu örneği de verdi e, ve Milli Savunma Bakanı bu sorunun çözülebileceği yönündeki öneriyi bir kez daha yineledi. E, hem muhataplarına hem de gazetecilerin sorularını yanıtlarken. Tabii Milli Savunma Bakanı bu konuda bir de örnek verdi. Yunanistan'daki S üç yüz sistemleri. Gökhan, bu konuda senin bir bilgin var mı, sormak istediğin bir şey?
Burada ben şunu merak ediyorum. Sen bir istersen tamamla. Ben yani bir zamanı geldiğinde mukabele edilecektir sorusu aklımda. Türkiye şu ana kadar bu konuda herhangi bir değerlendirme yapmış değil hala galiba.
Evet, yaptırımlara bir karşılık Türkiye şüphesiz verecek mütekabiliyet esası gereği. Ancak ne tür bir karşılık vereceği e, henüz netleşmiş değil. E, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da dün yine bir açıklamada bulundu. Mevlüt Çavuşoğlu da e, buna gerekli zamanda gerekli karşılığın verileceğini ifade etti ama şunun da altını çizdi e, Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu. E, Amerika ile ilişkiler normalleşebilir. Bunlar bizim beklentilerimize bağlı dedi. Beklentilerden kastı Dışişleri Bakanı'nın başta terörle mücadele, e, FETÖ elebaşının Türkiye'ye iade edilmesi, e, özellikle Suriye'nin kuzeyinde Y P G'nin terör örgütü olarak Amerika tarafından ilan edilmesi ve P K K'ya desteğin kesilmesi, bunlar Türkiye'nin beklentileri. Bunlar gerçekleştiğinde e, Amerika ile normalleşme yaşanabilir dedi. Tamamlayacak olursak Yunanistan S üç yüz konusunu bir süredir tartışılıyor. Yunanistan da bir NATO üyesi. Yunanistan da Rusya'nın S üç yüz hava savunma sistemine sahip. E, Türkiye sık sık bu örneği veriyor. Dün Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da bu örneği verdi. Yunanistan'ın S üç yüzlere sahip olduğunu söyledi ve e, şu ifadeyi kullandı. Eski Varşova Paktı ülkelerinden NATO'ya dahil olan dostlarımızda onlarca Ruslardan kalan mühimmat var. Yunan dostlarımızda S üç yüz var. Amerikalı dostlarımızın objektif olmalarını istiyoruz. Diyalog, uzlaşma, hoşgörü ve problemleri çözecek yaklaşım olması lazım diye konuştu Milli Savunma Bakanı. Yunanistan'daki S üç yüzlerle ilgili bugün önemli bir köşe yazısı var. İlgili izleyicilerimiz Hürriyet Gazetesi'nden Sedat Ergin'in yazısını okuyabilir. E, Sedat Ergin yazısında e, bir alıntı yapıyor aynı zamanda. E, Türkiye'nin NATO nezdinde büyükelçiliğini yapmış olan üç önemli ismin yayınladığı bir makaleden söz ediyor ve onlardan biri e, Fatih Ceylan'la e, yaptığı soru cevabı aktarıyor köşesinde Yunanistan S üç yüzlerine ilişkin. Türkiye'nin tezlerinden biri NATO üyesi olan Yunanistan'ın da S üç yüz sahibi olduğu, bu nedenle S dört yüzlere Türkiye'nin sahip olabileceği yönünde. Ancak Yunanistan bu S üç yüzleri aktive etmiyor, kullanmıyor. E, doksan sekizden bu yana Girit adasında e, atıl bir vaziyette duruyor. Sadece bakım onarımları ya da belli tatbikatlarda e, kullanılmak üzere açılıyor o S üç yüz sistemleri. Kaldı ki S dört yüzler çok daha gelişmiş sistemler. S üç yüzlere göre çok daha geniş bir radar ağına, kapsama ağına, çok daha hızlı, sesin beş altı kat hızında e, füzelere, avcı füzelere sahip olan çok daha gelişmiş bir sistem S dört yüz. İşte Türkiye bu S dört yüzü kendi milli savunma sistemi içerisinde kullanacağını taahhüt ediyor. NATO sistemlerine entegre etmeyeceğini. İşte Yunanistan örneği vererek. Peki bu bir çözüm olabilir mi? İşte Sedat Ergin bu soruyu yöneltmiş. E, NATO'da iki bin on üç iki bin on sekiz yılları arasında Türkiye'yi temsil eden Büyükelçi Fatih Ceylan'a. Ceylan şöyle söylüyor.
Yunan modeline örnek alıp alınmaması konusunda olabilir yanıtını veriyor ve şöyle devam ediyor. Ancak S dört yüz sistemleri S üç yüzlerin çok ileri bir versiyonu. Bununla birlikte Yunanistan'da Girit Adası'ndaki S üç yüzler için geçerli olan işbirliği modelinden esinlenerek bunun üzerine inşa edilerek geliştirilmiş bir formül pekala bulunabilir diyor Büyükelçi Fatih Ceylan Avrupa Liderlik Ağı'na yazdıkları ortak makalede. İşte artık bugünden itibaren bu konuşulacak. Yani Yunanistan modelinin bir benzeri Türkiye'de uygulanabilir mi? Elbette Türkiye bu sistemleri aktif etmek istiyor ama bir bölgesel savunma için, yani bir ya da birkaç ilin e, net olarak savunabil-, savunulabilmesi için, hava savunmasının sağlanabilmesi için sistemleri Türkiye aktive etmek ancak NATO'ya entegre etmemek istiyor. Belki bu konuda bir uzlaşı çıkabilir ama sadece Girit'teki S üç yüzler gibi kullanılacak olursa Türkiye'deki S dört yüzler, Girit'tekilerin işlevsiz olduğunu hesaba katarsak bir savunma uzmanının ifadesiyle adeta Ferrari ile odun taşımak e, anlamına gelir e, S dört yüzlerin Türkiye'deki varlığı. Bu konuda işte bu nedenle bir uzlaşı çıkması ve Yunanistan modelinin uygulanması gündemde.
Şimdi şöyle bir şey var. Bir, bir, bende oluşan kanaati aktarmak istiyorum. Yani bu sonuçta iki yıldır neredeyse tartışıyoruz bu konuyu. Artık konuşulmadık hiçbir tarafı kalmadı. Ee, Yunanistan'ı örnek gösteriyoruz ama Yunanistan geri adım atmış. Şimdi ikisi birden NATO'da hem S dört yüz hem F otuz beş hem Türkiye NATO'nun içinde olmayacak. Ee, burada bir esneme olsaydı bugüne kadar olurdu diye düşünüyorum. Ha, bu Türkiye'nin tezlerini desteklemediğim ya da geri adım atılmasını istediğim manasına gelmiyor. Elbette ki Türkiye kendi bağımsızlık, NATO'nun içinde olmak zorunda değiliz. Hani e, Türkiye illa NATO'nun içinde mi olacak? Olmayı verir. Kendi güvenlik şemsiyesini sağlayabiliyorsa ya da başka bir pakt içerisinde kendini konumlandıracaksa başka bir şey. Ama Türkiye Cumhuriyeti kararını verecek burada. Karşı taraftan bir esneme gelmeyecek gibi duruyor. Gelseydi dediğin gibi Yunanistan için gelirdi en azından. E, yani Türkiye'nin önünde kritik bir karar var. Ve bu kararı e, bir yerden almamak lazım. Bu arada saray tartışması var galiba. Beştepe'nin korunması için kullanılacak gibi böyle saçma sapan bir iddia üzerinden de Sayın Hulusi Akar'ın sanki değerlendirmesi oldu. Ben mi yanlış okudum? Böyle bir şey yok demiş galiba.
Evet doğru, aslında az önce onu ifade etmeye çalıştım. Hulusi Akar şöyle söylemiş: S dört yüzleri bir ya da birkaç binanın korunması için almıyoruz. <laughs> Ee, bir ya da birkaç ilin, bir bölgenin korunması, savunulması için alıyoruz. Aslında söylediği de yanlış değil. E, çünkü kapsadığı alan itibariyle e, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi, sadece Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin korunması için e, belki yine aynı tabiri kullanmak gerekebilir. E, astarı yüzünden pahalıya gelebilir. Yani Ferrari ile odun taşımak gibi. E, S dört yüzler çok daha geniş kapsamlı bir koruma sağlayabilir. Yani sadece külliyenin değil, tüm Ankara'nın e, korunmasını sağlayabilir.
Evet. Anladım. Yani sonuçta burada bir anlaşma yolu ben görmüyorum ama e, tabii bakalım iki tarafta nasıl esneyecek önümüzdeki dönem içerisinde takip ediyorum. Ama biraz sıkıldık sanki, yani herkes sıkıldı. Dünya da sıkıldı. Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları da sıkıldı. Bunca sorunun arasında e, bu tartışma bir şekilde artık çözül, çözülmesi lazım.